Hayal et, yeni bir ülkede yaşamaya başlıyorsun ve hayatını anlamlı kılacak bir misyonun var: dinî hizmetlerde bulunmak. Ama bu yolda belki de en korkutucu kısım oturum ve vatandaşlık işlemleri. İşte buradayım. Bugün dinî çalışanlar için vatandaşlık ve ikamet hakkında tüm bildiklerimizi seni bilgilendirecek bir şekilde paylaşacağım. Bu videoda dini bir iş yaparken nasıl kalıcı bir şekilde farklı bir ülkede yaşayabileceğini, hangi belgeleri hazırlaman gerektiğini ve ne gibi adımlar atman gerektiğini öğreneceksin. Merak etme, bu yolculukta yalnız değilsin. Şimdi bir sonraki adımına bakalım. Öncelikle dinî çalışan olarak hangi ülkelerde yaşamayı düşündüğünü düşünmelisin. Her ülkenin kendine özgü kuralları var. Belki gözüne çarpan ilk ülke ABD olabilir. Bu ülkede dinî hizmetlerde bulunmak isteyenler için özel bir vize türü var. Ancak diğer ülkelerde de benzer fırsatlar bulabilirsin. Çok farklı programlar mevcut. Bazıları geçici, bazıları kalıcı. Ama hangisi senin için en uygun? Her şeyden önce gerekli belgelere ihtiyacın olacak. Genellikle bir iş teklifi, başvuru formu ve zaman zaman da finansal destekle ilgili belgeler isteniyor. Peki bu belgeleri nasıl toplayacaksın? Belki de yardım alabileceğin bir avukatla çalışmak iyi bir fikir olabilir. Unutma, küçük bir hata büyük sorunlara yol açabilir. Özellikle dini hizmetlerde bulunduğun için, içinde bulunduğun cemaatin veya topluluğun sana referans vermesi de oldukça etkili olabilir. Bazı ülkeler başvurun için dini bir otoriteden alınacak desteği de gerektirebilir. Yani bunun üzerine düşünmekte fayda var. Sen böyle bir destek almayı düşünüyor musun? Son olarak bu süreçte karşılaşabileceğin zorlukları kabullenmek ve pes etmemek önemlidir. Her adım yeni bir fırsata açılan kapılar yaratabilir. Unutma, sen kendi hikayenin kahramanısın ve bu yolculuk seni bekliyor. Bir başka ülke planında sana yol gösterecek daha fazla bilgi worldnextstep.com'da seni bekliyor. Ziyaret etmeyi unutma.